Merhaba arkadaşlar. Şimdi de İnönü mağaralarındayız. Birazdan bu yoldan çıkacağız kızlarla birlikte. İlk bir e, aşağıdan göstermek istedim sizlere. Şöyle. Şimdi çıkmaya hazır mısınız? Hadi gelin tırmanalım bakalım mağaraları. Tut. Tutun birbirinizin elini arkadaşlar şimdi.
Anne kaplumbağa şekli taş.
Evet arkadaşlar, Defne bunu kaplumbağaya benziyor.
Baba kaplumbağa şekli taş.
Tamam, dikkatli bir şekilde çık anneciğim. Girelim mağaraların içine.
Anne çok eski bu da.
Evet, eski merdivenler.
Ben burada biriler yaşamış.
Yaşamış anneciğim, İnönü mağaraları bunlar.
Anne Türk bayrağı.
Evet, Türk bayrağımız.
Anne.
Hadi bir İstiklal Marşı'nı söyle bize.
Ne?
Korkma
Ne sen?
bu şafak da yüzen sönmeden yurdumun üstüne.
Canım. Anne canım. Burası çok güzel.
Yavaş çık, yavaş çık.
Aa, burada su bile var.
Evet, suda akıyor arkadaşlar burada.
Anne şuradan mı gidelim?
Çıkarken taşlardan dikkat et anneciğim. Biz biraz yol aldık arkadaşlar. Tamam, biz senin arkandan geliyoruz.
Arkadaşlar.
Yoruldun mu? Bekle Defne, bekle. Orada dur, bekle bize.
Tamam çıkamadım.
Evet, bekle bizi.
Gidelim.
Bekle anneciğim, bir çekeyim buradan.
Helal. Adamdan tutama düşersin.
Kızlar bekleyin beni. Tutun elimi.
Anne. Havada düşsem. Ay dedi.
Kuşlar uçuyor.
Anne benim ağzımda.
Kargalar uçuyor. Defne oradan dikkat et anneciğim.
Evet. Anne benim ağzımda ay dedi. Anne. Anne.
Kaldın mı? <laughs> Dur.
Sen gel hadi.
Zorlandık arkadaşlar çıkarken biraz. Hadi Defne.
Türk bayrağı. Türk bayrağımız.
Evet. Türk bayrağımız burada. Yaklaştık iyice.
Ben korkuyorum.
Korkuyor musun? Neden korkuyorsun?
Anne. Anne.
Gerçekten yorulduk. Oh, çıkarken Defne hiç beklemiyor. Defne bekle. Ama yanımızdan ayrılma, bekle. Defne su bekle. Bayağı bir çıktı. Bekle bizi.
Dikkatli ol. Bir anda düşebilirsin, burayı gel.
Tut elimi. Gel.
Çok Teyze.
Gel.
Yaklaşma. Türk bayrağımız. Teyze. Çok çok
Buradan nasıl çıkacağız?
Ah, fazla yapmak yok. Ay.
Tamam, hadi yürü.
Ay şuraya mı?
Sağ tarafa.
Burası çok derin.
Evet, oraya giremeyiz.
Evet baba. Bakalım bir.
Ada burada kal.
Vallahi kayıyor. Anne.
Dikkat et anneciğim.
Ben oraya girmek.
Oo. Çok yorulduk arkadaşlar. <laughs> Onun için konuşamıyorum biraz. Ama mağaraları görmeye başladık. Kızlar öbür tarafa gitmeye başladılar. Ne oldu anneciğim? Mağaraya mı iniyorsun?
Anne.
Tamam, buradayım, in hadi. Nasıl Defne?
Aa, vallahi yarasa var. Vallahi yarasa.
Yarasa mı var? Nerede gördün yarasayı?
Başka bir göz gördüm.
Arkadaşlar bayağı yükseğe çıktık. Defne yarasa gördüm diye bağırıyor.
Ya, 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 ya.
Aa, bayağı derinmiş kızlar.
Anne ayağıma bir şey kaydı.
Tamam, dikkat edin.
Koş ya, bitti valla.
Ne yazıyor anneciğim? Bir de ben gireyim o mağaraya. Bekleyin, bir de birlikte bakalım.
Ne ya?
Anneciğim, ee, tabii böyle güzelliklerimizi kirlettikleri için yazmışlar kızım daha önceden. Onlar daha sonradan yazıyor.
Ay şuraya çık.
Ada, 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 ada. Arkadaşlar arkası bayağı. Ada, ada.
Şuraya.
Tek başınıza gidemezsiniz.
Neler var?
Arkadaşlar. Hoppa. Aa, arkadaşlar burada bayağı çok var. Ama çok yüksek. Çocuklarla tabii ki yani korka korka çıktık arkadaşlar. Ki daha da yanımdan ayrılınca korkuyorum. Yani şöyle engeller yapılmış ama çok da güvenli değil.
Şu, bak Defne orası derin.
Defne burada bir çukur var anneciğim. Dikkat ediyorsun. Şu tarafa gel, birlikte gidelim. Ada sen orada kal. Gel Defne. Arkadaşlar bayağı derin mağaralar.
Allah. Ben de korkuyorum.
Korkuyor musun? Şurada, buradan da dışarıya.
Hiç korkmuyorum. Ben var.
Sen ama sakın yanımdan ayrılmıyorsun.
Ben
Elimi de bırakmıyorsun.
ay şuraya düşer. Şuraya düşeceğim.
Çukura düşmeyeceğiz.
İnşallah düşerim. Çukura.
Hoppa. Gel Defne bu tarafa girelim.
Ben girdim buraya.
Girdin mi?
Aa. Bana bura ne?
Mağara anneciğim.
Yani küçücük bir şey.
Küçücük bir şey bak orada da var.
Ben çukur var.
Çukur da var evet anneciğim.
Ben korkuyorum da. Düş. Düşerim diye aşağı.
Tamam, dikkatli olun.
Burada da giriyorum.
Tamam, siz oradan oturarak çıkın, ben de karşıdan sizi karşılayayım.
Ne var burada?
Ne var orada?
Mağara burada var.
Ada da oradan çıkmaya çalışıyor arkadaşlar.
Allah ben yapıyorum. Bu yedi. Hello. Hello.
Gelin, kimse yok, gelin.
Korktum valla.
Korktun mu?
Korktum. Çukura düşeyim. Anne. Anne.
Anneciğim şimdi bekleyin, bekleyin. Buradan ben sizi yavaş yavaş alacağım. Tutunun benden. Tutundunuz mu?
Kucak kucak.
Yavaşça kardeşini aldım. Ada bu tarafa geç.
Dur. Anne ben de.
Arkadaşlar merdivenlerden yukarıya da çıkılabiliyor ama hayır hayır sen çıkamazsın. Çocuklar olduğu için ben yukarıdaki e, mağaraları size böyle göstereceğim.
Anne ben de çıkmak istiyorum.
Anneciğim çıkamayız. Bu merdiveni ikimiz birlikte çıkamayız.
Bakmak Bakmak istiyorum.
Kızım çok tehlikeli.
Hadi.
Bak aşağımız uçurum.
Bu merdivenleri birlikte çıkamayız.
Anne bak.
Arkadaşlar burada da böyle üst tarafta da.
Ama anne ben yukarıya bakmak istiyorum. Kucağıma almak istiyorum.
Anneciğim ben seni kucağıma alsam ikimiz birlikte <laughs> düşeriz buradan.
Anne bakmak.
Çıkamayız anneciğim buradan. Ben de tek başıma çıkamam çünkü aşağı tarafı uçurum.
Baba.
Gel elimi tutuyorsun.
Az önce oradan bir tane bir insanlar çıkmıştı.
Evet ama sizin gibi çocuğum, çocukları olanlar çıkamazlar anneciğim.
Anne bak.
Çünkü baksana çok tehlikeli, aşağısı su, uçurum.
Anne bana göstersene bunu.
Ama beğendin mi mağarayı? Beğendin mi? Üst taraflara biz çıkamayız anneciğim, çok tehlikeli.
Neden?
İnemezsek ne olacak? Kalırsak mağarada yaşayabilir miyiz orada?
Anne ben inerim. Ben inebilirim.
Sence mağarada yaşayabilir miyiz?
Ben inmeyi biliyorum.
Evet anneciğim ama ben korkarım. Gel şöyle bir çekelim arkadaşlara da. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Yani gelip görmeye değer. Gayet güzel ama çocuklarla çıkmak biraz gerçekten çok zor. Zorlandık. Yine Defne bayağı güzel çıkıyor. Ada değil mi? Ada çok zorlanıyor anneciğim. Değil mi Defne? Arkadaşlar buradakileri de göstereyim. Defne oraya çıkmadık diye arkadaşlar bana küstü. Ama o tehlikeyi göze alamazdım. Çünkü ben de düşebilirdim. Sen de aşağıya yuvarlanabilirdin. Bak aşağımız uçurum. Sen beğendin mi mağaraları? Bana söyler misin onu? Bak her taşı nasıl oymuşlar Defne, görüyor musun? Gördün mü anneciğim? Taşları nasıl oymuşlar? Gel bir ilk girdiğin yere birlikte girip bakalım mı? Şurası burası bayağı derinmiş ya.
Hayır hayır hayır.
Girelim mi birlikte? Buradan korkuyorsun anneciğim, oraya nasıl çıkacaktık?
Ben yukarıdan korkmuyorum.
Ama yukarıda düşme ihtimalimiz daha fazla.
Ben ne olacak burada?
Gel in bakalım.
Ben yukarıdan korkmuyorum.
Arkadaşlar burası da bayağı derin bir mağara. Defne Su nasıl yaptıklarını görüyor musun anneciğim? Önceden buraları elleriyle oymuşlar. Beğendin mi? Sen bu mağarada yaşar mısın Defne Su? Defne. Defne inmeye mi karar verdin? İnelim mi anneciğim?
Ben şuraya tırmanabilir miyim?
Oraya tırmanamazsın.
Niye?
Düşersin. Arkadaşlar şimdi buraya tırmanmaya karar verdi. Peki Defne Su, biraz önce sorduğum soruyu tekrar soruyorum sana. Sen mağaralarda yaşayabilir misin?
Yaşarım.
Yaşar mısın? Ama hiçbir şeyin olmayacak. Öyle yaşamışlar anneciğim burada. Eski zamanda tablet yoktu, telefon yoktu.
Ben şurada ne pencere gibi?
Oraya da açmışlar anneciğim. Mağara.
Yukarı ne?
Efendim?
Ben yukarıda sular varmış.
Yukarıda sular mı varmış? Arkadaşlar sizlerle birlikte ufak bir mağara turu yaptık.
Neden?
Anneciğim bu kadardı. Biz bu kadar çıkabildik. Daha fazla yukarılara çıkamadık. Bak yukarılarda da bir sürü var.
Ben babamı.
Tamam, sen babanla tekrardan çık, tamam mı? Defne çıkalım mı? Arkadaşlar bir yol daha keşfettik. <laughs> Videoyu bitirmiştik ama e, mağaradan tekrar giriyorsun. Arkadaşlar bir kat daha yukarıya çıktık.
Ben korkuyorum vallahi düşerim.
Buradan bir de bir de buradan bir çıkış var ama çok dar, tehlikeli yollar.
Baba tutar mısın?
Gerçekten bayağı tehlikeli yollar var. Defne yavaş yavaş çıkalım mı?
Baba, baba.
Arkamdan babanla gel. Ben çıkayım, sen de arkamdan babanla gel.
Neden ben çok korkuyorum.
Çok heyecanlıyım.
Anam. Üstü, üstü yeri kap. Nane yedim.
Arkadaşlar bir kat daha çıktık. Çıktıkça gerçekten
Baba, nane yedim.
<laughs> Defne de arkadan nane yedik diyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Yalnız ışık yetemedi. Ben bir kat daha çıkacağım. Ama çok zor abi.
Evet. Çok zor olacak anneciğim.
Onlardan anladığım gibi.
Arkadaşlar buradan sonra çıkışı bayağı zorlaşıyor. Çünkü e, merdiven bu şekilde teke düşüyor. Buradan Defne ile geçmemiz bayağı zor olacak. Onun için arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Şimdi arkadaşlar mağaradan iniyoruz.
Yavaş. Anne çok korkuyorum. Hiç korkmadım ama sadece bunlar gibi merdiven olmadığı için nane yedim.
Ben bu merdivenlerle baba çömelmem lazım.
Evet, eğilmemiz lazım. Bayağı dar arkadaşlar.
Ama kafasını çömeldim. <laughs>
Defne arkamdan gelsen.
Neden?
Tutacağım seni çünkü.
Nane yedik, nane yedik. Ben nane
İyi yaymak mı?
Hoppa arkadaşlar. Şimdi indik.
yedim. Ben işim çok kolay.
Bir de buradan.
Aa, ben
Düşersin.
Hoppa.
Kendim yiyeceğim.
Şimdi Defne geliyor.
Yavaş acele etme. Arkamdan var.
Defne gel. Eğilerek gel, eğilerek gel. Defne de geldi mağaradan arkadaşlar. Ve mağara yolculuğumuz son buldu. Bay bay yap bize bir kez daha.